Elinizdeki... Konuşuyorum şimdi. İn bakalım, in bakalım, in bakalım. Bak canlı yayındayız burada. Gitti bir dakika. Nereye? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hoş geldin. Bana mı verdin? Gel kız gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Adını söyle bakayım gel. Dur bir dakika. Buraya söyle. Adını söyle. Söyle adını. Gel. Sağ ol.
Ya bunlar reklam kokan hareketler Mike. Bunlara gerek yok.
Muharrem!
Muharrem!